Ee, Hasan'ın yanındayız. Yine Hasan merhaba, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, bir de yanımızda kahraman arkadaşımız var. Ee, çok iyi bir e, elektronik ve anten işleri yapar. Montaj yapar, internet, data. Kahraman, evet sende top. Şimdi e, bir tane arabamız yolda kalmış. Bunun için e, bir e, ürün satın aldık. Aldığımız ürünün markasını şimdi şey yapmıyorum ama açılışımızı yapalım.
Evet, marka olayına girmeden şöyle yapalım.
<clears throat>
Küçük e, mini kompresör olarak geçiyor. Aracın özellikle lastiği indiği durumlarda falan kullanacak.
Yani yolda gittik, e, arazide lastiğimiz patladı veya indi.
E, ilk yardım, ilk yardım çantası gibi görev yapan bir kutu olacak.
Yapacak bir şey yok. Değiştiremiyoruz da.
Özellikle renginin kırmızı olması falan bizi çok etkileyen bir durum oldu.
Şöyle küçük bir ürün. Aa, bir şey daha gördüm. Arkasında şöyle bir e, üçgen var, görüyorsun, fosforlu.
E, evet, buna dikkat etmeden çok şey yaptı.
Yola koyabilirsin şeklinde bak. Bir de güzelmiş ha.
Ben de hiç fark etmemiştim.
Bir de bu yirmi santime hemen hemen yirmi, yirmiye on sekiz falan benim tahminimce.
Güzel, koltuğun altına sığacak bir ürün. Hasan abi, e, aynen.
Bir de kalınlığı var. on santime yakın. Evet, süper.
Hasan abi bize yardımcı olacak. Bulvar Yapı Hırdavat, Bağlıca'da kendi yeri.
Evet.
Ee, uzun süredir çalışıyoruz. Ayrıca ufak tefek yardımlar oluyor bize.
Çok güzel. Şimdi
Ee, şimdi kutu açılışına geçelim. Şöyle açalım.
bir tane de sap var üstünde.
Taşıma kolaylığı için güzel olacağını düşünüyorum.
Hmm.
Özellikle de elimizde başka ürünler varken
Ben de güzel bir şeymiş. Evet. Evet.
şuradan açalım.
Aa, çok güzelmiş ya.
Ürünümüz ağır. Özellikle metal kısmı olsun, plastik ürünler gibi değil. Kolay ısınacağını düşünmüyorum.
Öncelikle şunu sorayım. Şimdi izleyen arkadaşlar için. Bu görmüş olduğumuz on iki watt çıkışlı değil mi?
Ee, araçlar için çakmaktan on iki volt çıkışıyla kullanmak için, evet doğru.
Ee, çakmağa takıyoruz bunu. Bilmeyen veya bilen olan olabilir.
Tabii.
Burada bir basınç göstergesi var. Şurada küçük bir tane şeyi var.
Piston kısmı diyebiliriz buraya.
Ee, piston bölümü ve motorun kendisi elektrik. Çok güzel bir şeymiş ya. Şu oynuyor mu?
Evet. Pratik sanırım, e, şey olarak.
O oynayabilir. Şöyle bir dönüşü var mı?
Sanırım bir artısı var.
<clears throat> Ha, bunu korumak için yapmış.
Bunu biraz kullandıkça şey yapacağız. Özelliklerine gelirsek, e, şöyle kısmı kontrolünü sağlayalım arkasının.
Aa, çok güzel.
on iki volt, e, maksimum çektiği amperde bu çalışma durumuna göre on beş ampere kadar bir güç çekiyor.
Bir elektrik motorumuz.
En önemli kriter, e, çalışma süresi on iki ile on beş dakika.
Hmm.
Yani maksimum çalışma, e, süresi. Çünkü bu tür ürünler çabuk ısındığı için sağlıklı olmaz.
Akü
Aküyü bitirmeden ziyade bu çok ısındığı için kendine zarar verebilir.
Ha, zorlayabilir.
E, akış miktarı dediğimiz durum artık bunu biz kendimiz kontrol edip şey yapacağız.
Güzel. Min bak.
Maksimum basınçta yüz P S I diyor.
Şurada da çok güzel contaları var. Yani bunu düz bir araziye koyarsan bu sarsıntıyı da alıyor. Bakar mısın?
Evet, titreme olayını biraz daha aza indirgiyor sanırım.
Çok güzel. Şeyi de beğendim. Şunlar neymiş? E, ha, üç şey için.
Evet, bisiklet adaptörleri galiba bisiklet için kullanmak falan.
Bisikletleri yani şunun ucuna takarak <clears throat> bisiklet çalıştırmak için yapılmış. Çok güzel bir hortum.
Top şişir. Bot şişir.
Hasan, çok güzel bir ürünmüş bu.
Süper. Top şişirebiliyorsun, bot şişirebiliyorsun.
Bot, top evde.
Her, her, her.
Arabada tabii daha çok güzel.
Tabii ki.
Pikniğe gittin, bir yere gittin. Ondan sonra orada e, topun patladı.
Kullanmak için gayet güzel bir ürün.
Şamrelin patladı. Deniz botun var.
Yani e,
Ava çıktın. E, neydi o tekneler var ya?
e, evet, Geçenlerde zaten balığa gitmiştik.
Zodyak.
Balık şişirmek için evet.
Gördüm gördüm sizi. <laughs>
<laughs> Bu tür ürün bir kere lazım olur. O da yerinde ve zamanlı olur.
Çok iyi bir yatırım. Ben sana söyleyeyim. Ee, çok iyi bir yatırım yaptın ya.
Aldık bakalım.
Vallahi billahi.
Hasan abi artık e, şey yapacak.
Çok güzeldi, çok güzel.
<laughs> Yeniden kendine sipariş verir. Son bir tane kalmıştı.
Bunu bir tane deneyelim olmazsa şu arabaya takıp.
Tabii.
Kahraman Bey, şimdi geçiyoruz şeye, e, cihazımızı çalıştırmaya.
Evet, öncelikle aracımızın başına geldik.
Evet.
Çakmaklıktan, e, güç kaynağından gücü aldık şu an.
Şuradan götürdük çakmağımızı, çakmaklığa taktık.
Evet, normal araçlarda bulunan çakmaklıktan.
Onu da buraya şimdi koyalım.
E, sıfır konumunda bir konumuna getirip hava akışını sağlıyorum.
Ve başlattık.
Şimdi kapatalım.
Oo, süper. Hı.
Sıfır kısmını açalım. Bu tüpü de ben kendim yaptım.
Sen şimdi tüpe, tüpü kendin yaptın. Buna dolum yapacaksın öyle mi? Harika fikir olmuş ya.
Kompresör olarak kullanıp e, işte klima gaz tüpüydü bu.
Bu ne tüpüydü normalde? Boşaldı, sen bunu bu işe çevirdin.
Evet.
<laughs> Çok akıllıca ya, iyi olmuş. Vanası da var. Hortum yapmışsın.
Şöyle evet. E,
Bunu doldurmaktaki amacın ne senin? Hadi tabii.
ya mini kompresör olarak kullanmak.
Ha, yani yedek bir şey.
Evet. Ya böyle ateş e, yok, ben basıncıyla ilgili henüz ekleme işlemi yapmadım bunu ama e, zamanla bir şeyler olacak.
Basıncını nasıl ölçeceğiz ama patlatmayalım onu. <laughs> Kahraman. Yani buna da bir tane saat maat koyman gerekebilir, bilmiyorum da. Şurada bak, burada bir basınç saati var.
Evet.
Basacak şimdi değil mi?
Genelde bunu ben e, ne kadar basınca sahip olduğunu az çok tahmin ettiğim için e, onu ilave etmedim.
Evet, evet, evet.
Şöyle bir çalıştıralım.
Siz bunları